Kılıç ne olacak peki?
Önce bu işte ilgilenmeliyiz. Bu kazıklar neyin nesiymiş bir öğrenelim. Ha? Orhan abi ne yapıyorsun?
Tamam tamam, bu iş bende. Sen kılıcın peşine git.
Ama ben giderdim Orhan abi.
Yahu tamam, ben de dedim ya, ben giderim işte.
Hadi. Bu yanı seviyorsun tabii değil mi Orhan abi?
Çıkmıyor.
Bir tuşu muşu olmasın. Yokmuş.
Kapatayım da boşa yanmasın.
Dikkat et.
Umarım bu düşündüğüm şey değildir.
Ne düşünüyorsun ki? Bunu bilemeyiz.
Biliyorum. İşte bu çok kötü.
İçinde dünyada henüz görülmemiş bir güç barındırıyor. Enerjisi çok yüksek.
Kaynağını bulabildin mi?
Pek çok farklı elementten meydana getirilmiş. Bu elementler dünyada bulunmuyor.
Zincirin neden uzay madenlerinin peşine düştüğü şimdi anlaşıldı.
Kaç kazık çakılmış?
420 haritaya bakılırsa bir bu kadar daha yerleştirilecek. Hepsi aktif olursa olacakları söylemeyeyim ben.
Ya yok artık. Bu çok kötü.
Hayır, bence bu çok iyi. Henüz kazıkların hepsini yerleştirememişler. Yani yarısı duruyor. Bu bize zaman kazandırır.
Nereye?
Adım adım gideceğiz. Hala zamanımız var.
Nereye?
Zincir İstanbul'da ne kadar tarihi eser varsa hepsini yerle bir edebilecek bir sistem kurdu ve bunu madenler sayesinde yaptı. Ama neden?
Neden?
Ben de onu diyorum işte, neden?
Neden?
İstanbul'un ve içinde barındırdıklarının akıncılar için stratejik bir öneme sahip olduğunu biliyorlar. Sana zarar verecek herhangi bir hareket onlar için şehirden daha önemli olabilir. Esas bu operasyonu nasıl engelleyeceğini düşünmelisin.
Kolay, kazıkları çıkaralım, olsun bitsin. Ben buldum.
O kadar basit değil. Bu kadar kazık kısa bir sürede tamamlandı. Kalan yarısını yerleştirmek için de çok bekleyeceklerini hiç sanmıyorum.
Operasyon başlayana kadar hepsini çıkaramayız. Bu konuda yardıma ihtiyacımız olacak.
Oo, Rasta.
Güneşi takip eden ayçiçeği misali ışığımdan ayrılamaz oldun sanki.
Şimdi öyle demeyelim de sana bir işim düştü diyelim.
Çok normal. Bitki yeşermek için gökyüzünden yağmur bekler.
Şimdi bak, kazıklar yerinden çıkarılırsa operasyon başarısız olacaktır. Hepsi elimizde olursa imha etmemiz kolay olacak. Bu işin arkasında zincir var. Büyük bir eylem hazırlığındalar. Kazıklar tamamlandığında harekete geçeceklerdir. Yani zamanımız az. Biliyorsun kazıklar sayıca fazla ve...
Sıkıldım. Adamlarımı göndereceğim.
Madem o kadar ısrar ediyorsun.
Yüzüne kapattı. Yine.
Ama ayıp denen bir şey var.
Kıyamam ben sana.
Nereye gidiyorsun?
420 kazık var ya hani Orhan abi.
Toprak bugün pek bir bereketli. Herkesi topla. Çünkü bu gece hasat vakti.
Nereye gideceğiz Rasta?
Yol nereye götürürse bizi.
Hı hı.
Birileri dünyaya kazık çakmak için yanlış günü seçti. 3, 2, 1. Oyun vakti.
Bu kazıklar tam olarak ne işe yarıyormuş biliyor musun?
Bu sıralar tuhaf tuhaf sorular soruyorsun. Ne önemi var ki? Rasta'nın göndereceği konuma gidip kazıkları çıkaracağız. Bilmemiz gerekenler bu kadar.
Rasta'nın ekibi yola çıktı. Hareketlerini buradan izleyebilirsin.
Bugünlerde tarihi yapılarla ilgili bir haber yaptın mı?
Bu nereden çıktı şimdi baba?
Duyduğuma göre İstanbul'daki özel bir şirket turizmin yönünü değiştirmek için tarihi yapıları hedef almış.
Aa, turizm mi? Tarihi yapılar. Peki neredeymiş bu şirket?
Bizim şirketin güneyinde kalan hangar görünümlü, dikkat çekmeyen bir bina olduğu söyleniyor.
Ha, öyle mi?
Kendilerini gizli tutuyorlarmış. Neyse, şirketin yeri önemli değil. Sen bu sıralar turistik yerlere gitme kızım.
Peki.
Rasta İstanbul'a yerleştirilen yüzlerce kazıktan bahsetti. Biz onları çıkarmaya gidiyoruz.
Hadi Saka, arkada kalma.
Tamam tamam. Geldim.
Bir şey mi oldu baba?
Ha, ayo. Şirketle ilgili bir mail atmışlar da.
Bu telefon nereden çıktı? Eskiden yoktu sanki.
Evet, yeni aldım sayılır. Görüşmelerimi bununla yapıyorum.
Güzelmiş.
E madem ikimiz de evdeyiz, bir portakal suyu koy da içelim.
<laughs> Tabii babacığım.
Hemen kazıkları korumaya alın. Davetsiz misafirlerimiz var. Bu sefer kalabalık geliyorlar. Kazıklara bir şey olmasın yoksa görüşürüz.
Herkes yerinde.
Başaramazlarsa ne olacak? Yedek planın var mı?
Umarım bunu düşünmemize gerek kalmaz. Şu anda başka bir planım yok da.
Orada neler oluyor?
Yanlış kişiyi seçtin. Seni siyah, ninja, kuzu.
Bunlar nereden çıktı? Misafirlerimiz var Akıncı.
Siyah kostümlü bir sorun mu?
Ta kendi.
Bir robotun elinde neden telefon var gerçekten anlamıyorum. Ama artık bu saçmalıkları sorgulamaktan sıkıldım.
Ben hep sıkılırım.
Ay içim şişmişti, göreve çıkıyoruz. Bas gaza Gürbüz, bas gaza.
Uuu, kötü düştü.
Bir bakar mısın?
Ne?
Süper kahraman inişi.
Siz nereden çıktınız şimdi?
İçeriden.
Aman onu mu diyor Gürbüz?
Ne diyor?
Ama hatırlattığın iyi oldu. Manikürsüz kaldığım o ayların hesabını vereceksin.
Aa, şimdi yandın.
Saçı, manikürü, pedikürü bitmedi gitti.
Bak bak, pozlara bak.
Aslında görüşmeyeli kendini geliştirmişsin.
Antrenman yapacak çok vaktim oldu.
Ben daha bekleyeyim mi?
Sen dur, sana da geleceğim.
İyi bekliyorum.
Ha? Nişancılığa çalışmam gerek.
Birini isabet etsin.
Hiç yardımcı olmuyorsun.
Gürz ve gürbüz.
Ay!
Oo, kötü düştü.
Fark ettim.
Acımıştır.
Bu şehre zarar vermenize asla izin vermeyeceğim.
Ay şehre değil, sana zarar vereceğiz zaten.
Ha.
Bak bak, hareketlere bak.
Ne yapıyor bu?
Görüşümü kaybediyorum.
Rasta, geri çekilsinler. Bu böyle olmayacak. Başka bir plan düşünmemiz gerek. Bu şekilde bütün kazıkları zamanında çıkarmamız imkansız.
Herkes geri çekilsin. Bunlar yerimizi nasıl öğrendi?
Ne yapacağız Fatih?
Ne yapacağız?
Hiç bilmiyorum. Bütün kazıkları zamanında çıkarmamız mümkün değil.
İyi geceler baba.
İyi geceler kızım.
Bir yolunu bulup hepsini devre dışı bırakmak zorundayız. Ama nasıl?
Bu işin sorumlusu Cevdet. Onu yakalarsak zaman kazanırız.
Cevdet bizi zincire ulaştırabilir. O yüzden zamanı gelene kadar onun asıl kimliğini bildiğimizi fark etmemeli.
Ya benim uykum kaçtı. Dışarı çıkayım biraz yürüyüp gelirim.
Tamam kızım, dikkat et.
Cezeri, konuşmamız gerek. Bu kulaklığı acil bir durum olmadıkça kullanma demiştin bana ama...